Dedik, İlk önce Kur'an'a inanmak, iman etmek. Allah bir ayeti söyledi. Bir erkek dört evlilik yapabilir. Ama neden? Nedenlerini tabii öğrenmek zorundayız. Hale işte ama neden Allah böyle emretti? Yani devamlı onu sorgulamaya çalışmak. İşte Allah dedi ki kan, domuz eti haramdır. Ama neden haram? Bunu öğreneceksin neden haram olduğunu. Ama hale neden haram, neden haram? Öğrendin. Domuz eti içerisinde çok büyük parazit üreten bir ettir, yağdır. yüzde doksanı yağdan oluşan, diyor ki Allah vücudunuza çok çabuk hastalığa sebep olur. Hala ona karşılık yok ben bunu yerim. Ama bak Allah emretmiş. Hala diyorsun ki neden neden ama yani bilimsel olarak açıklaması da var. Devamlı Allah'ın ayetlerini sorgulamak. Dini bir konuda mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir şey dediyse onu sorgulamak en büyük haramlardan bir tanesidir. Allah diyor sorgulamayın, iman edin ama diyor Allah akledin. Akletmek düşünmek, sorgulamak ayrı bir şey. Yani sorgulamak sanki inanmıyorsun. Allah'ın peygamberin söylediğine inanmıyorsun. Ama akletmek, Allah diyor akledin, bu ağaç nasıl oldu? Bak bir çekirdekten koskoca bir ağaç oldu, bir çekirdekten bir ağaç yüz bin tane meyve verdi. Bunu tefekkür edin diyor, düşünün Allah'a. Allah'ı düşünün diyor ama sorgulamayın diyor. İman edin. Allah ayetlerinde de, Kur'an'ına da, Peygamber Efendimiz sünnet-i seniyyelerinde büyüklerimiz, alimlerimiz, evliyalarımız ne söylüyorsa direkt diyor iman edin ama sorgulamayın diyor. Hala sen kendi beynince sorguladığın zaman altında inansızlık yatıyor. İnanmıyorsun yani. O yüzden ilk önce neyden geçiyor? Din imandan geç. İman etmek. İmanın şartları var değil mi? Evet güzel kızım.
Ece hizmetçiler.